Şimdi Mevkibe Hanım,
Aynen böyle oldu işte. Durum bundan ibaret yani anneciğim.
Nasıl oldu?
Sanem bir müsaade eder misin? Lütfen. Yani hep lafa giriyorsun, hep. Yani hep bir üst üste. Ben bir lafa başlıyorum, sen patron lafa giriyor, sen lafa giriyorsun. Olur mu böyle bir şey? Olmaz.
Çok özür diliyorum. Ben bir hata ettim. Ben çıkayım.
Otur Sanem, otur.
Kovuldum.
Kovulmadın, otur Sanem. Tamam mı? Otur. Bu rezaleti kim açıklayacak? Sence de bir açıklama borçlu değil miyiz Mevkibe Hanım'a? Bu skandalı, bu rezaleti kim açıklayacak Mevkibe Hanım'a?
Yani.
Hı hı. Kim?
Öncelikle Mevkibe Hanım, şunu ifade etmek isterim. Ben bu minvalde bir haberle böyle karşınızda oturuyor olmaktan şahsım adına utanç duyuyorum. Eminim Sanem de duyuyordur.
Neden utanç duyacağım ki? Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Nasıl?
Yani bunda utanılacak hiçbir şey yok demek istiyorum aslında.
Oh, boy boy posterlerini bastırsaydık be çocuğum. Altına da yazdırsaydık gurur tablosu. Çarşaf çarşaf dağıtsaydık mahalleye sokağa.
Yok öyle değil.
Siz yanlış anladınız Mevkibe Hanım.
Çok. Niye öyle oldu?
Çünkü yanlış anlatıyorsun Sanem. Zaten ortada bir yanlış anlaşılma var. Sen o yanlış anlaşılmayı bir de üstüne yanlış anlatıyorsun.
Etti mi iki tane yanlış anlaşılma?
Duble. Fotoğrafı da zaten yanlış anlayarak çekmişler.
O zaman üç yanlış anlaşılma olur. Anneciğim sen ne olursun yanlış anlama.
Ben bir şey anlamadım ki şu an.
Can Bey.
Mevkibe Hanım, ben şöyle lafa gireyim, şöyle anlatayım. Bizim bir kere burada yazıldığı gibi bu minvalde böyle bir ilişki, burada destanlarca yazmışlar. Öyle bir şey yok yani aramızda Sanem'le.
Yok, yok.
Yok. Yani biz iş için Sanem'le dışarıdaydık.
Ne iş ne iş. Dosyalar, kampanyalar, matbaalar. Ne iş ne iş.
Ben kafanızda daha iyi canlanması adına küçük bir simülasyon yapacağım şimdi. Canlandıracağım olay nasıl gelişti falan. Taşlar şurada bir kalsın. Şimdi bunlar iş için olan dosyalar gibi düşünün. Sanem bu dosyalarla böyle tabii hep acele vardır. Bizim iş hep paniktir. Önde de hep engeller muhakkak vardır. Böyle iş için koştururken böyle bir tökezleyip bunu böyle bir düşürme gibi oldu.
Ha?
Yani nasıl anlatayım? Sen, yani
Ben tam olamadı, o şey yapamadı çünkü ben düştüğüm için ben bunu çok iyi anlatabilirim.
evet o daha iyi.
Şimdi kampanya dosyaları benim elimde. Ben bir yere doğru koşuyorum, bu tarafa doğru. Böyle, kampanya dosyaları, ah dedi ben de işte burada.
Falan ben böyle son anda tabii onu böyle bir yakaladım. Tabii bir de sarsak bir insan.
Çocukluğundan beri.
Abi ben dengesizim ben, çocukluğumdan beri dengesizim ben.
Çok yani öyle tökezleyip düşüverince ben de onu böyle son anda yakaladım. Böyle kaldırırken fotoğrafı paparaziler sen yakala, çek. Ondan sonra bas bu şekilde yani.
Evet, ben düştüm ama magazinin göbeğine, gazetenin tam orta sayfasına düşmüşüm anne. Farkında bile değilim. Kaydıraktan kayar gibi buraya düşmüşüm ben. Ama düşene bir tekme de sen vur be. Ama vurmaz. Patronum asla böyle bir şey yapmaz. Asla. Şimdi bak ajansın kapısının önünde birinin bir ayağı kaysın. Buradan oraya uçar koltuk altından tuttuğu gibi onu kurtarır mesela.
Bir de Mevkibe Hanım bu benim ilk değil. Daha önce beni Kimlerle kimlerle, kaç kere haberimi yaptılar yani.
Öyle mi?
Öyle mi?
Çok, çok başım ağrıdı bu mevzudan yani. Yok Can Divit bilmem kimle beraber, yok bilmem kimle görüldü, şuradaydı falanlaydı filanlaydı.
Kimle beraber Can Divit? Mesela ben şu an bu konuyu çok merak ediyorum.
Sana ne çocuğum, Allah Allah, adamın hususi hayatı.
Çok doğru.
Bizim Mevkube Hanım sektör böyle yani. Yazıyorlar, çiziyorlar, paparaziler öyle hayal gücüne bağlı olarak yazıyorlar, çiziyorlar. Böyle arkadaş olsanız bile, merhaba merhaba olsanız bile aynı kareye girdiğiniz zaman hop yapıştırırlar sevgili damgasını, basarlar o şekilde. Ama ben müdahil oldum yani düzeltme yayınlatacağım, o tekzibi çektireceğim yani. Siz hiç merak etmeyin.
Bak Can. Can Bey. Şimdi bizim oralar sizin camialara pek benzemez. Dedikodusu boldur. Bir genç kızın arkasından 40 tane kulp takarlar. Yani davranışlarına dikkat etmesi lazım. Çok laf ederler arkasından. Şimdi siz çok naziksiniz, kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun çocuğumu kapının önüne kadar bırakıyorsunuz ama bundan sonra
Ben anladım. Çok iyi anladım. Ben bundan sonra zaten hayatta bırakmam sana yani. Yani eve bırakmam. Eve bırakmam.
sağ olun, anlayışınız için çok teşekkür ederim. Ben kusura bakmayın, vaktinizi de aldım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Ben gideyim de şimdi mahallenin ağzını kapatayım.
Hı hı.
Kolay olmuyor tabii. İyi günler Can Bey.
Olacak iş değil. İyi günler.
Maddeleri atlamıyorsun değil mi brief'teki?
David. David. Göstersene abi.
Hı. Can Bey, istediğiniz metni ben...
Bir saniye Sanem, bir şeyin peşindeyim şu an, bölme beni.
Aa, çok pardon, çok pardon.
Dur Sanem, hemen atlama, biraz cool olman lazım. Metin yazarıyız bizler.
Bekliyorum, bekliyorum.
Diğer italik fontu kullanalım. Helvetica italik. Bir de müşteriden renk kodlarını isteyelim. Bir hata var. Hata var onda. Logo rengi değil o renk. Şuna bakayım.
Aynısını yazmadım. Virgüllerin, noktaların yerlerini değiştirdim. Yorumlarımı kattım veya ya da yazdım. Öyle yani yorumlarımı kattım. Birebir değil.
Evet Sanem, neymiş önemli olan, ver bakalım. Vay. Oo, vay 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 vay. Deren,
Hı.
bunu al. Bizim pano vardı ya, oraya asalım. Üzerinde kaşeleyelim.
Buna da kaşe basabiliriz Can Bey. Bunu da asabiliriz.
Ay, estağfurullah yani çok utanırım. Böyle bir şey yaparsanız çok utanırım.
Hiç hiç utanmana gerek yok. Dediğimi aynen yapalım Deren. Yani bir reklam metni nasıl yazılmamalıya kusursuz bir örnek.
Aa, o derece.
Hı hı. Çok fena.
Ne yazsın o kadar? Ben de bir okuyayım, tamamlayayım o zaman.
Yani Can bir şey söyleyeceğim. Bu o kadar da fena değil.
Evet.
Deren yani bizim stajyerler yazmaz bu kadar vasatını.
Vasatını.
Hı hı. Maalesef. Yani bana getirmeden önce bu tip eskizleri önce bir Deren'e bir okut. Beni meşgul etme Allah aşkına. Beni yorma bunlarla ya. Çok rica ediyorum.
Tabii de. Cancım ama yeni ya. Öğrenecek tabii ki zamanla. Ben öğreteceğim ona. Sonuçta tecrübeli olan benim. Çok da moralini bozma.
Ben o zaman bir çay içeyim, bir aklımı toplayayım.
Konsantre ol. Kalemini, kağıdını, silgini de al. Mesai başlasın o zaman.
Allah Allah. Ne bu trip trip hareketler? Ha? Küs müyüz yoksa?
İnsan terslenir de bu kadar terslenir mi yani?
Sen demedin mi herkes içinde tersle bana gider yap diye?
Kovsaydım bari. Terslemek böyle mi oluyor? Yani senin de tersleyesin varmış benim.
Ben itaat ettim, rahat ettim. Sen ne dediysen onu yaptım yani. Ufak doğaçlamalarla yazılanı ben oynadım. Senaryo bu şekilde o yüzden.
Doğru, haklı olabilirsin ama benim yazdığım metin gayet güzeldi.
Bir şey diyeceğim. Bu arada bayağı iyiydi. Bayağı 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 iyiydi. İnanılmazdı.
O zaman
Yani mecbur baştan yazacaksın. Kural bu şekilde konuldu o yüzden.
gülüyor musun sen?
Ben yok.
Yok yok, gülüyorsun. Resmen dalga geçiyorsun benimle şu anda.
Yok vallahi hayır. Asla hiç öyle bir şey yok.
Daha
Can Bey ama döktünüz, 3 yaşında çocuk gibi davranıyorsunuz gerçekten. Çayı taşıyamıyorsunuz, böyle bir şey olabilir mi? Sonra ne oluyor? Arkanızı ben temizliyorum. Çıkmıyor çay lekesi öyle her yerden.
Benim şimdi gözler sıkıntılı ya, nesneler fluya düşüyor. O şekilde bir sakarlık da oluyor aynı zamanda. Yardım edeyim ben bir el atayım.
Yok yok istemez. Çok teşekkürler, ben hallederim.
Okey.
Can Bey siz hep böyle yapıyorsunuz ama. Hep patronsunuz diye sizin uşağınız yok karşınızda. Arkanızı toplayacak uşak yok yani. Her yer cam bu ofiste. Şu kapıyı da kulbundan tutup çekip açın lütfen. Ahtapot gibi yapışıyorsunuz cama. Basmalı benek gibi böyle benek benek oluyor camlar. Temizleyemiyorum ben onları. Neden? Sanem var, toplar, temizler değil mi? Yapamıyorum artık, yoruluyorum ben de.
Ben tamam.
Ne yapıyorsun?
Sanem nerede arkadaşlar? Sanem nerede?
Can Bey, Sanem şeyde arşiv odasından sürdürüyor çalışmalarını.
Bak bak ne çalışmaymış arkadaş. Alt tarafı ya alt tarafı bir metin yazacak. Bütün işler sarktı yani. Çok acayip. Olacak şey değil. Arşivde miydi? Nerede?
Arşiv.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Haklı. Bak ben sana söyleyeyim, suyu ısındı Sanem'in. Yakında kovacak Can Bey.
Sus! Haklısınız, haklısınız siz de.
Sen de burada sevinçten böyle karnaval yaparsın, tamam mı? Rio'ya çevirirsin burayı. O reklamda giydiğin kostümleri giy, tak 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 buralarda dans et, tamam mı?
Ne alakası var CC? Ben görüneni söylüyorum. Görmüyor musun nasıl sinirleniyor Can Bey?
Daha patronun parfümünün kokusu buradan dağılmadı. Ettiğin laflara bak. Yalnız değişik bir parfüm. Yani koku hoş, böyle kekremsi. Tarçın esintileri var. Afrodizyak da olabilir. Böyle bir etkisi de var.
Hı?
Bir sorayım, merak ettim. Belki ben de sürerim.
Olabilir. Sen git şöyle koklaya koklaya. Hadi. Hadi canım.
Arkadaşlar dedikoduyu kesin.
Ya görüyorsunuz ya, haksız mıyım?
Ya sanki anayasa yazıyor arkadaş. 2018 anayasasını yazdı. Alt tarafı bir reklam metni ya.
Aa, Can Bey istediğiniz metni ben bitirmiştim, getiriyordum size.
Şimdi metni falan benim içim parçalanıyor. Ben bittim ya. Ben sana böyle davranmak istemiyorum artık. Yeter ya.
Ben de.
Oldu.
Bakıyor.
Ne bakıyor? Kim bakıyor?
Kamera bakıyor.
Nerede? Hani? Hani nerede? Gözüm görmüyor zaten. Göstersene.
Arkanızda kamera. Dik dik bakma.
Hı.
Dik dik bakma. Bakma senin kurdurduğun kameralar.
Nereden kurdurduk bunları ya? Ne gerek varmış?
Biz nerede sevgili olacağız ya?
Şu köşe iyi gibi sanki. Orayı görmüyor gibi. Sen oraya ufak ufak ilerle.
Aa, tam sevgili köşesi gibi orası.
Değil mi? Değil mi? Sen oraya yavaş yavaş kay. Ufak ufak ilerle.
Hayır. Bu kamera ses alıyor mu?
Ne bileyim ben alıyor mu almıyor mu? Geç sen oraya ufak ufak ilerle.
Biz asansörde ne kadar iyiydik, ne kadar rahattık. Biz kıymetini bilemedik o asansörün.
Değil mi? Değil mi? Geç oraya sen hadi. Geliyorum ben.
Oyunla gideyim, oyunla. 3, 2, 1, oyun. Ah, Can Bey.
Aynen öyle.
Can Bey istediğiniz dosyalar şu tarafta mıydı acaba? Burada olabilir mi şu köşede?
Neresi hangisi? Bakayım. Aa evet. O olabilir gibi duruyor ya. Aynen.
Şu mu acaba? İsterseniz bir gelip bakın, ben emin olamadım çünkü.
Geliyorum geliyorum. Şimdi bakayım şuraya da belki.
Ya.
Evet sanki o.
Gel.
Bence de sanki o.
Buraya gel.
Şu özellikle olabilir gibi. Dur bakayım. Şu sanki.
Bu mu?
Evet.
Görüyor mu acaba?
Aa aynen bu.
Görmüyor.
Evet.
Görmüyor.
Aynen. Bir şey söyle bakayım. Evet. Bence görmüyordur. Yani bunu da böyle koydum şu an.
Şey.
Ne titriyorsun ya? Açtık ya. Şeffaf olsun diyorsun hoparlör.
Alo Can.
Ne haber Ceyda?
İyiyim sağ ol. Senden ne haber?
İyi standart ajans işleri biliyorsun.
Anladım. Sana bir haberim var. Akşam Max bizi yemeğe davet ediyor.
Aa öyle mi?
Bizzat kendisi aradı. Özellikle seninle konuşmak istediği şeyler varmış.
Süper, harika.
Bence de öyle ama bu sefer de gelmezsen çok ayıp olur.
Tabii yok. Gelirim tabii ki.
Okey. Anlaştık o halde. Konum saati mesaj atarım ben sana.
Okey, okey görüşürüz.
Öptüm çok.
Öptü çok. Az da değil, çok öpüyor.
Nerede kalmıştık? Ben de tam o esnada çok öpüyordum seni.
Hayır, o Ceyda Hanım o kadar çok öptü ki beni bile öptü sayılır yani. Nerede bu yemek? Ne yemeği bu?
İşte McKinnon'la yemek ayarlamış.
Yemek ayarlamış.
Sanem McKinnon çok kıymetli, çok önemli bir insan.
Önemli bir insansa eğer o arasın. Neden o kadın arıyor?
Yani koca gün sadece 3 dakika baş başa kalacağız. Konumuz bu mu olsun? Bunları mı konuşalım şu anda?
Doğru söylüyorsun. Biz yarın da mı 3 dakika sevgili olabileceğiz peki?
Bence...
Can!
Bunu bak.
Can! Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Ay! Etraf yıkıldı.
Senin bu ses tonu ve ani gelişlerin işte etkisi bu. Bu.
Ama ne yapabilirim Can? Benim deprem fobim var. Böyle işte anksiyetem tutuyor. Yine ne yapıyorsunuz böyle ikiniz? Diyeceğim ama tabii ki çok uygunsuz bir soru olacak. Bir de seninle hiç yüz göz olmak istemiyorum Sanem. O yüzden hop hemen konuyu değiştiriyorum. Can, haber geldi. 24 saat bize elektrik veremeyeceklermiş. Şu biton firması mı ne, onu aldık ya biz. Onun işlerinin hafta sonuna kadar yetişmesi lazım. Yine mahvolduk, biz ne yapacağız?
Hiç problem değil. Bana geçeriz, ben de toplanırız. Kampanyayla ilgisi olanlara söyle, ben de toplanalım. İlgisi olmayanlara da söyle. Onlar da home office takılsın, o şekilde çalışsınlar yani, tamam.
Sorun çözüldü diyorsun, okey diyorsun.
Çözüldü şu an.
Can Bey, istediğiniz dosya bu muydu acaba?
Değil Sanem. Ne alakası var o dosyayla benim istediğim dosyanın ya? Senin kafan nerelerde kaç gündür ya? Ben çok sıkıldım artık ya. Yeter ya.
Yeter artık, vallahi istifa edeceğim. Herkes bağırıyor bana. Vallahi billahi istifa edeceğim. Çok üstüme geliyorlar.
Vallahi keyfin bilir artık. Sen hiç beni düşünme. Ben senin hasretine dayanırım. Ben ne acılara dayanıyorum ben.
24 saat bu kameralarla gözetleniyoruz biz. Yani işçinin hiçbir özgürlüğü kalmadı artık.
Bu aradığımız ürün kataloğu. Bence buna muhakkak bir bakın. Bakmanızda fayda var çünkü.
Tabii.
Günaydın Can Bey.
Aa Sanem, sen de mi buradaydın? Günaydın, hoş geldin. Kolay gelsin.
O nasıl bir günaydın da?
Senin tribini yerim ben. Nasıl bir günaydın olsaydı mesela, bunları mı yapsaydım, şunları mı yapsaydım ha? Böyle gidip sarılsa mıydım böyle doya doya, böyle içime çekmiş çekseydim kokunu, ne yapsaydım? Bu enerjide mi olsaydım mesela? Ha? Ne olsun isterdin, ne yaşansın isterdin? Ha?
Ay yok yok, sakın.
Sakın.
Evet.
Ben sana ayıla bayıla bütün bunların hepsini yapardım, böyle öperdim seni. Yapardım ama işte yanlış yerlere çekiliyor, anlıyor musun?
Evet. Yanlış yerlere çekiliyor. Yani hep de senin başına geliyor böyle şeyler. Hep yanlış yerlere çekiliyor.
Ha, sen laf soktun bana kendince, ne demek istiyorsun şimdi?
Yani Ceyda ile yemekte pek samimi pozlar, görüntüler verilmiş de.
O yemekte McKinnon da vardı. Adamcağız sıkıştı, 2 dakika tuvalete gitti. Biz de böyle yalnız kaldık. Konuşurken çekmişler yani.
Hı hı.
Dün, bugün, her zaman aklımda sen varsın. Hep sen olacaksın, anlıyor musun beni? Yanımdayken bile özlüyorum seni.
Ben de öyle. Ben o zaman işimin başına döneyim.
Tamam.
Yani bütün konsantrasyonumu işe yoğunlaştırayım. Şimdi de çay alayım kendime.
Heh, bunu al, benimkini al. Ben kendime koyarım.
Gerçekten çok naziksin. Teşekkür ederim. Bye. Oturma odasındaki kitaplık. Doğa fotoğrafları kataloğu. Seni günlere böldüm, seni aylara, daha yıllara, yüzyıllara böleceğim. Ve her zaman söyleyeceğim ki beni anla. Böyle eskitilmiş de olsa bu kalbi. Minesi çatlamış bir diş gibi durduracağım karşında. Birinci raf, soldan beşinci kitap.
Şiirler söylenir, şiirler biter. Biz bu sevdayı neresine sakladıktı sen ona bak da. Kahverengi avuçlarına mı gözlerinin? Tam oradan mı kahverengi yağan bir aydınlığa? Edip Cansever.
Çok özür diliyorum Can Bey.
David kokuyu alıyor musun ya?
Ne kokusu Can Bey?
Böyle bir baş döndürücü, bir çekici. Anlıyor musun? İyi bir fikrin kokusu ya. Kesiyorum seni 15 dakikadır. Yaptıklarına bakıyorum yani. Bayağı iyi gidiyor. İyi yoldasın. Yürü oradan, ilerle.
Sağ olun Can Bey.
Selam.
Sürpriz.
Ya,
Yine sürpriz.
Ne haber?
hoş geldin. Öpme hiç. Biraz tatsızım. Gözlerden sıkıntım var. Bayağı bir tatsız tatsız uzun hikaye.
Aa.
Bulaşıcıyım işte o yüzden yanaşma hiç yani.
Aa. Ya ajansı eve taşımışsınız. Ben de Emre'yi aradım sana ulaşamayınca adresi verdi. Sana süper haberlerim var. Hemen konuşmamız lazım.
Ne diyorsun ya? Mutfağa geçelim o zaman. Orada hem kahve yapayım.
Ha süper.
Magazin dünyasının iki genç çifti yeniden bir arada.
Arkadaşlar rahat mısınız? Ne oluyor öyle hemen bir kümeleşiyorsunuz? Hayır ben niye hiç böyle bir ne bileyim klavye tıkırtısı duymuyorum. Bir zeka pırıltısı görmüyorum. Şaşırdınız iyice ama.